Kazançlı sürüşü arayanlar toplanın. Aracımız Skoda Kodiaq 1.4 TSI motor. ACT motor özellikle aracımızın montajı başlıyor. Ürünümüz efsane ürün Prins VSI2 DI. Montajın ardından aracın değerlendirmesini yapacağız. Ürünle ilgili bilgiler vereceğiz. Bakalım Prins VSI2 DI ile ne elde ederiz? Yakıt tasarrufumuz ne olur? Performans kaybı olur mu? Motorla ilgili risklerimiz var mı? Tüm bunları konuşacağız. Arkadaşlar montajımız tamamlandı. ACT motor özellikle Skoda Kodiaq 1.4 TSI motor aracımızın montaj kalitesini görüyorsunuz. Montaj yaparken elimizde bir proje var arkadaşlar. Regülatörün yeri nereye koyuluyor? Enjektörün durumu nereye koyuluyor? Enjektör nozul uzunlukları nedir? Emülatör nereye koyuluyor? Tüm bunları Prins bize bir dosya haline gönderiyor ve diyor ki bu şekilde takın. Hatta şöyle söyleyelim. Enjektörün hortum mesafeleri, yani şu 4 tane hortum mesafeleri bile tek tek hesaplanmış ve boyları belirtilmiş. Farklı uzunluklarda hortum bile kullanılabiliyor. Şunu düşünün, en ufak bir ayrıntı bile önemli performans için. Aracımızın montajı tamamlandı. Sıra geldi yüklemeye. Şimdi Prins'in bize sunduğu, hazırladığı programı yükleyeceğiz. Bu araçlara özel program bu. Yüklemeden sonra yol test uzmanımız Soner Bey aracın testlerini yapacak ve bize yorumlarını iletecek, performansından bahsedecek ve ürünle ilgili ve araçla ilgili bilgiler verecek. LPG dolumumuzu yaptık. Şimdi aracın kaçak kontrolleri yapılıyor. Az sonra ayarları tamamlanacak ve yol test uzmanımız Soner Bey aracın testlerini yapacak ve bize ürünle ilgili bilgiler verecek. Yakıt tasarrufumuz çok iyi olacak bu araçta. Bunu söylemem lazım. Çünkü benzin tüketimi yok denecek kadar az. Çok ileri bir teknoloji. Prins mühendislerinin bize sunduğu bu teknoloji arkadaşlar gerçekten çok ileri bir teknoloji. Hayranlık uyandıran bir teknoloji ve bu araçlara şu ana kadar üretilen en verimli ürün. Benzin tüketimi yok, tasarrufu çok yüksek. Yani aracın yakıtından özellikle çok memnun kalacak araç sahibi. Programı incelediğimizde aracın bütün sensör verilerinden bir bağlantı aldığı, veri aldığı ve veri iletişimi halinde olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı minimum yakıtla maksimum verimi elde edebiliyoruz. Arkadaşlar aracımızın tankı gördüğünüz gibi simit depo oldu. Tankımızın hacmi 55 litre. Ve Soner Bey testten geldi.
Evet, testimizi gerçekleştirdik. Araba bizden okeyini aldı.
Evet, testimiz mükemmel geçti. Performans güzel, çekişi güzel. Yani mükemmel bir montaj oldu. Zaten ürünümüzde, üzerindeki ürünümüz de mükemmel bir ürün. Biliyorsunuz Prins'in vsi2 DI ürününü kullandık. Bunun en büyük özelliği yakıt tasarrufu. Yakıt tasarrufu bu sistemde inanılmaz oluyor. %40, %45'i zorlayan tasarruflar var. Hatta müşteri dönüşlerinde %50 tasarruf aldığımız da oluyor. Bizim için tam bir proje arabası. Göründüğünüz üzere montaj kalitesi de ortada gözüküyor. Çok sıkça yapmaya başladığımız motor. Elimiz çok alıştı artık bunlara. Bundan sonra da bu motordan çok takacağımızı düşünüyorum. Aracı bizzat kendim test ettim. Mükemmel bir performans var. 150 beygir bu arabaya çok harika olmuş. Performans süper. Yani SUV almak isteyenler için mükemmel bir araba diyebilirim yani. Bu arabanın tek sorunu yakıt olabilirdi. Bunu da Prins vsi2 DI ile çözmüş. Bence dizelden daha az yakan bir araca sahip olacaksınız. Yani aşırı şekilde tavsiye ederim yani. Herkese iyi günler, herkese hayırlı işler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip edin.
Evet arkadaşlar, il dışından bizi tercih eden bir araçtı. Mükemmel bir performans sergiledi. Yol test uzmanımız Soner Bey'in testini gerçekleştirdiği bir araçtı. Araç sahibine hayırlı olsun, keyifli sürüşler. Prins ile yola devam, Prins ile teknolojiye selam. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala aman abone olmayı unutmayalım.